Değerli arkadaşlar, AGS'ye, akademiye giriş sınavına sayılı günler kaldı. Pazar günü sınav var. Sınavda da hepinize şimdiden başarılar diliyorum. En son tarihle ilgili birkaç önemli bilgi vereyim size. Bunlara bakmadan girmeyin değerli kardeşlerim. İslamiyet'ten önceki destanlara bir bakın. Hangi destan kime aitti? Destanların soru potansiyeli çok yüksektir. Çok sordu çünkü. Yine Karahanlıların muhteşem dörtlüsüne Kutadgu Bilig, Divan Lügat-ı Türk, Divan-ı Hikmet, Atabetül Akaya, bunlara bir bakmanızı şiddetle tavsiye ederim. Yine değerli kardeşlerim, ÖSYM'nin çok sorduğu bilim adamları kısmı var. Harezmi, Farabi, Biruni, İbn Sina, El Cezeri, bunlara yine bakmanızı tavsiye ederim. Artı değerli arkadaşlar, divanlar, zor soru olarak divanlar gelebilir. Divanı İşraf, Divanı Berit, onlara da bir bakın. Osmanlı'da ise değerli arkadaşlar devlet yönetimi, sadrazam ne iş yapar, kazasker, defterdar ne iş yapar, onlar çok soruyor. Yine İlmiye, Seyfiye, Kalemiye gruplarına da dikkat etmenizi tavsiye ederim. İskan siyasetine dikkat edin değerli kardeşlerim ve Osmanlı'da yine bilim adamlarına şöyle bir bakın. Hocam çok bilim adamı vardı. Evet, hepsi sorulmuyor. Katip Çelebi'ye bakın. Evliya Çelebi'ye bakın, Takiyüddin'e, Ali Kuşçu'ya bakın değerli arkadaşlar. Yine Mimar Sinan'ın değerli eserlerini de göz ardı etmeyelim. Çıraklık, kalfalık, ustalık eserleri çok soruluyor. Cumhuriyet tarihinde ise arkadaşlar, İnkılap tarihinde ise Trablusgarp, Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı'ndan tahminen bir soru gelir değerli arkadaşlar. Orada da Çanakkale'yi sorarlar. Milli Mücadele hazırlık evresinde Amasya Genelgesi, Erzurum ve Sivas Kongrelerinden, Misak-ı Milli'den yine bir soru tahmin ediyorum. Ve Lozan her sene soruluyor, bu sene de sorulur. Eğer Lozan sorulmazsa da Sakarya sorulur. Yine Kıbrıs'a dikkat edin çünkü AYT'de Kıbrıs'tan soru gelmişti değerli arkadaşlarım. ÖSYM yine kendi tarzında soracaktır. AYT, KPSS düzeyinde soruları bekliyorum. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Sonuç ne olursa olsun siz her zaman kıymetlisiniz değerli kardeşlerim. Hoşça kalın.